Merhaba arkadaşlar. İsmim Saifuddin, soy ismim Hassani. Bugün sizlere mobil uygulama tanıtımından bahsedeceğim. İçindekiler kısmına bakacak olursak, uygulama tanıtımı, Splash Screen, Drawer ve Drawer Header, Showdialog ve Alertdialog, MaterialButton ve MaterialPageRoute, ListTile kullanımı, Stack kullanımı, SingleChildScrollView, Decoration ve BoxDecoration, Assetİmage kullanımı, Font kullanımı, kaynaklar. Uygulama tanıtımı. Bu uygulama Farsça bir kitaptan alınmıştır. Bu kitap aslında bir Farsça şeklindedir. Flutter ile bir uygulama kitabı geliştirmiştir. Bu kitap amacı gençlere ve herkese bir vaaz ve nasihat tavsiye önermektedir. Bu mobil uygulaması olduğu için daha rahat okunabilir ve daha kolay ulaşabilir. Arkadaşlar, uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtık. Bakacak olursak arkadaşlar, bu ana sayfamız. Ana sayfamızdır. Ana sayfamızda birkaç tane butonlar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu butonların içinde yazılar var. Mesela bu butonu tıkladığımız zaman bize diğer sayfaya götürüyor. O sayfada yazılar var. Bu yazıları okumak için. Aynı ikinci butonumuzda tıkladığımız zaman aynı diğer butonlar açıyor. Diğer sayfalar. Bunu da tıkladığımız zaman bize direkt yazıları götürüyor. Evet arkadaşlar. Her sayfada yazıları var arkadaşlar. Evet. Yukarıda Drawer var arkadaşlar. Bu Drawer, bu header drawer arkadaşlar. Fotoğraf koymuşuz. Altında bakacak olursak hakkında kısmı var ve exit application, burada tıkladığımız zaman bize soru soruyor. Çıkmak istiyor musunuz? Showdialog ve Alertdialog burada kullanmışız. Hayır diysen bu uygulamada devam edersiniz. Eğer evet diysen bu uygulamadan direkt çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, slaytımıza geçiyoruz arkadaşlar. Splash Screen. Açılış ekranlar başlatma ekranları olarak da bilinir. Mobil uygulamanız yüklenirken basit bir başlangıç deneyimi sağlar. Evet arkadaşlar. Uygulama motorunu yüklenmesi ve uygulamanızın başlatılması zaman tanırken uygulamanız için aşamayı ayarlar arkadaşlar. Drawer ve Drawer Header. Materyal tasarım kullanılan uygulamalarda gezinme seçenek vardır arkadaşlar. Sekmeleri desteklenmek için yeterli olan olmadığında drawer kullanışlı bir alternatif sunar. Burada bakacak olursak arkadaşlar, end drawer dediğimiz zaman sağ tarafa drawer'ımızı end yapıyor, sunar. Eğer end drawer'ı yazmazsak bu solda durar arkadaşlar drawer'ımız. Hem de drawer header asset image kullanılmaktadır arkadaşlar. Evet. Showdialog ve alert dialog. Genellikle alert dialog kutusunu görüntüleyen show dialog'a alt pencere öğesi olarak iletilir arkadaşlar. Text butonu tıkladığında alert dialog kutusu çıkıyor mesela arkadaşlar. Bizden ve hayır ve evet ya bu dosyayı silmek istiyor musunuz? Öyle bir alert dialog istiyor şu diyalogdan arkadaşlar. Flutter, Material Button ve MaterialPageRoute. Flutter mevcut düğme sınıflarını geliştirmek yerine bunları değiştirmek için tamamen yeni düğme widgetleri ve temaları oluşturuyor arkadaşlar. Bakacak olursak Material Button tanımlanmışız. Sonra when pressed, yani tıkladığımız zaman hangi sayfaya burada adını verirsek oraya bizi götürüyor. Evet arkadaşlar. ListTile. ListTile yani tipik olarak bir metnin yanı sıra başında veya sonunda bir simge içeren tek bir sabit yükseklikte satırdır yani.
İsteğe bağlı olarak simgeler veya onay kutuları gibi diğer widgetlerle çevrelenmiş bir 1 ila 3 satırlık metin içerir arkadaşlar. Bakacak olursak ListTile tanımlanmışız. Sonra title stack vermişiz. Sonra children, material button öyle devam etmekte. Single child scroll view tek bir widget'in kaydırabileceği bir kutudur arkadaşlar. Genellikle olabildiğince büyümeye çalışan sütun ile children sonsuz miktarda olan sağlayan single child scroll view arasında bir çatışmayı sonuçlar arkadaşlar. Decoration ve Box Decoration. Box Decoration sınıfı bir kutu çizmenin çeşitli yollarını sunar arkadaşlar. Kutunun bir çerçevesi, bir gövdesi vardır ve bir box shadow oluşturabilir ve arkadaşlar box borderline yapabiliriz. Asset image kullanımı, asset image çözümlemek üzere geçirilen yapılandırmada verilen cihaz piksel oranı ve boyutuna bağlı olarak mevcut bağlam için en uygun varlığı seçer arkadaşlar. Bir dosya oluşturuyoruz arkadaşlar. O dosyanın asset image dosyasıdır. Sonra onun içinde fotoğraf falan koyuyoruz. Onu sonra çağırıyoruz burada. Nereye gidiyoruz? Pubspec bu dosyada gidip buradan ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Bunları aktif ediyoruz. Sonra çalışıyor. Çağırdığımız zaman fotoğraf geliyor arkadaşlar. Font kullanımı. Font kullanımı tanıttığım işlemler için tıpkı resimlerimizin dosya tanıttığımız gibi yani arkadaşlar. Bir dosya oluşturuyoruz. O dosyanın içinde fontlarımızı koyuyoruz. Sonra onu çağırıyoruz. Stack alt öğelerini kutusunu kenarlarına göre konumlandıran bir pencere üyesidir. Bu sınıf birkaç children'in basit bir şekilde üst üste bindirmek için örneğin üzerine bir text ve alt bir bütüne eklenmiş bir metin ve görüntüye sahip olmaktadır. Kaynaklar. Faydalandığım kaynaklardan arkadaşlar ekrana görebilirsiniz. İlginiz için teşekkürler.